Peki. Bir şey unutmuşuz ya bak. Meldonen'i. Neyse. Dijital analog konvertör olan DAC galiba. Evet. Analog to digital. Analog'tan dijitale çeviriyor. Kaptan Pilot hoş geldin. Klavyenin hangi switch'ini kullanıyorsun? Klavyenin hangi switch'ini kullanıyorsun derken bende Razer şey var. Ya altta yazıyor ya kaptan. O klavyeyi kullanıyorum. Tabii ki, tabii ki öyle. Brightness'ı düşürdüğün zaman tabii ki daha uzağa görebiliyorsun. Aynen öyle. Adam girdi bu arada. Koşuyor. Ama ilginç olan bana doğru geliyor. Adamı lootluyor. Tamam, lootlasın ya, bizim onunla işimiz yok. Biraz drop mu giriyor? Şu anda drop var mı? Bende drop yok ya yani. Şu anda drop görmüyorum ben, inan. Drop oldu sanki. Efe drop, ufak drop oldu. İnanın benden değil. Benden değil yani. Benden değil çünkü bende drop görünmüyor. Ya benden de olabilir. Şöyle söyleyeyim. OBS'ye yansımıyordur ama benden drop oluyor olabilir. O da olabilir. O da olabilir. OBS yakalayamıyor olabilir. Minik bu şey droplar olabiliyor. Peki. Olursa gene söylersiniz bana. Oh bende. Oh, adam gelmiş zaten. Adam burada. Peki.
Adam çok güzel saklamış kendini. Çok güzel saklamış. Bilerek o hareketi yapmadım. Anladım ben onun oraya gideceğini. Çünkü çoğu zaman oyuncular şey yapıyor. Aldatmaca yöntemini kullanıyor, tamam mı? Oradan odaya girip tahta sesi verip camdan çıkıyorlar. Hemen ben de ne yapıyorum? Şeye gidiyorum. Ne yaptım? Odaya girdim. Geri döndüm. Bu da biraz şaşırdı gelmeyince. Ama adamın orada olduğunu inan beklemiyordum. Ben sağ tarafını bekliyordum. Buraya zaten kardeşim yok etmiş. Bu güzel yelek bu arada. Adam gelmiş. Nasıl ya? Nasıl yani ya?
İnanılmaz olaylara tanıklık ediyoruz sayın seyirciler. Tezcan çok teşekkür ederim. 7. ayın kutlu olsun dostum. Hoş geldin yeniden. Eyvallah. Arkadaşlar ayın 3'ünde 8 tane Tarkov veriyoruz. Yeni gelenlere duyurulur. Basın Prime'lar basın. Bak gelecek ay belki daha fazla vereceğiz. Basın ki bedelini çıkaralım. APSX'e nerf geldi. Kesin gelmiştir. İnanırım yani geldiğine. Çünkü ölmüyor. Res 79 hoş geldin. Eyvallah. Basın çoktan umarım gerçekten çıkar. Hayırlısı neyse olsun. Hayırlısı neyse olsun dostum. Ekran kartım var abi. İşlemciden dolayı düşük FPS alıyorsun Emrah. İşlemciden dolayı. Bir de benim ünlem FPS videosunu izle. Oradan bayağı işine yarayacak bilgi çıkar. Ya ben şu konuşmaları yapıyorum ya. Hani şey falan diyorum. Şunu yapın, bunu yapın, onu yapın. Bana karşı kullanıyorlar bunu. Kod olarak veriyorum. Evet, aynen öyle. İstediğinizi yapabilirsiniz. İster mevcut standart edition'ınızı şeye çıkarın. Edge of Darkness'a. İsterseniz başkasına satın. Ne istiyorsanız yaparsınız. Tatlı canınız bilir yani. İstiyorsan kodu etkinleştir. Standart edition olarak oyna. Çok boş burası ya. Acayip boş burası. Eyvallah, teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Çok meta dedik. APSX nerflendi. APSX gene de bence en iyisi şu anda.
Etkinleştikten sonra tabii ki paket upgrade yapabiliyorsun. Tabii ki. Tabii ki abi. Ama diyelim ki standart edition'ın var değil mi? Kazandın. İki tane mi standart edition olsun? Hayır, olmasın. Benim sana verdiğim kodu satarsın. Onun parasını alırsın. Onun parasıyla gidersin mevcut olan standart edition'ını şeye yükseltirsin. Edge of Darkness'a. Çünkü ben key vereceğim. Bir e-mail adresi falan yok. Bir tane key, istediğiniz e-mail adresini kullanabileceksiniz. Ne istiyorsanız yaparsınız yani. Size kalmış. Bir de benden size tavsiye. Sakın şuradan açmayın arkadaşlar. Bu hatayı yapmayın. Buradan açın. Aradan vuruyorlar. Hiç vurmadılar da vurmaya kalkıştılar. Dikkat edin yani. Epsilon var. Benim pouch'u gamma yapmaz mı? Yapar. Eğer kazanırsan ve paketi yükseltirsen direkt gamma'ya geçersin. Ya sen ne zaman oraya gittin ya? İki kişiler.
Gördü beni.
İlginç. Biraz ayın patates biliyorum. Şunları atalım bence.
Adam 14 ya daha. Üf, bu ne ya? Sen nasıl? Oha. What? Adam Terminator olarak gelmiş buraya. AKM de vardı, alamayacağız onu. Peki. Peki, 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 peki. Gidelim o zaman. Ozi hoş geldin. Merhabalar. Üçüncü ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Zırha bak. Zırha bak. Eksfile bak. Çay demle. Buradan da bir sürü filtre atıyor diyecektim. Alalım. Birini öldürüp lootlamış bence. Olabilir. Hı hı, olabilir. O da olabilir. Ne güzel şeyler bunlar böyle ya. Gas Analyzer. Bu mekanı ben de seviyorum. Evet. Çok güzel loot veriyor burası.
Şu para ediyordu galiba ya. Şu an, oo, çok güzel ya. Çok güzel, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani şuna bakın, 50K veriyorsunuz, tamam mı? Niye atsak bilemedim ya. Sen git. Sen gelirsin bana sonra. Çok güzel loot veriyor burası. Powder da geldi. Hadi bakalım. Hose, powder. Her şey var. Yok oldu yok. Sen git. Sen gel. Sen git. Sen gel. Sen git. Ben gerisi bence hose'u almayacağım. Tamam. Bence yapılabilecek en güzel loot bu.
Son of a bitch!
Neyse. Audio interface alırsam sound kart'a gerek var mı? İkisi birbirlerinden farklı şey. Sound interface dediğin şey bağlantı yapmak için kullandığın aparat. Ses kart dediğin şey sesi izlemek, işlemek için kullandığın enstrüman, ekipman. YG sesleri kapatılmış galiba. Olabilir. Bakalım. Artık açık. Geçenlerde sıkıntı vardı ondan dolayı herhalde ya. Ondan dolayı kapatmıştık. Ampulü niye patlattım? İçerideki adam beni eğer bekliyorsa görmesin diye. Şurayı bir uçuralım önce. Şöyle şunlar dursun, bunlar bize lazım oluyor, tamam mı? Peki. Bunda ne var? BT geç.
Bir tane daha şarjör alalım. Hatta bize bir tane daha şarjör olması lazım ya. Peki. Şimdi bunu kullanırız. Bunu satmayacağım. Şunları hep verelim. Şu kulaklıklar var ya, şu kasklar, özür dilerim. O kadar şeysiz ki. Gereksiz ki. Oyundaki bug nedeniyle kulaklıksız kullandığınız bütün kasklarda ölmeye çok yakınsınız. Bunda 855 A1 var herhalde. Şunu da verelim. Tamam. Niomir çok teşekkür ederim mesajın için. Hoş geldin. Merhaba. Eyvallah. Owen Markle 3. ayın kutlu olsun dostum. Kusura bakma görmedim. Bozi 3. ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Eyvallah. Kulaklıksız kask derken yani kulak koruması olmayan bütün kasklar aslında oyundaki headshot ne diyelim hitbox'ından dolayı bug'lı. Kulaktan yediniz yani şuradan şunun altından yediniz, boyuna yediniz, her şeyde direkt headshot sayıyor. Ve çoğu zaman da oradan vurabiliyorsun. O yüzden kulaklıksız kask asla almayın.
Bunlar hep düzelecek. Ama ne zaman? Bilmiyoruz. Tamam. Bir de şunları satabilir miyiz ya?